Merhabalar. Bugün yirmi yedi Mayıs. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış Cumhuriyet tarihinin en rezil, en aşağılık günlerinden bir tanesidir. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bulunan Amerikancı subaylar ve generaller halkın seçtiği, halkın iradesi olan başbakana karşı darbe yapmış ve başbakanı tutuklamışlardı. Tıpkı yüz sekiz yıl önce Sultan ikinci. Abdülhamid Han'a attıkları iftiraların aynısını o dönemin başbakanı Menderes'e atmışlardı. Sultan ikinci. Abdülhamid Han içinde İttihatçılar, yani C H P'nin ağababaları mallarını Belçika'ya, Fransa'ya kaçırıyor, Sultan kaçacak diye iftiralar yapıp yurt dışında yayınlarla halkı buna inandırmaya çalışmışlardı. yirmi yedi Mayıs'ta da aynı zihniyet, İttihat Terakki'nin çocukları olan Cumhuriyet Halk Partisi medyası aynı yalanları devam ettirdi. Adnan Menderes uçak dolusu uçakları, e, altınlarını kaçıracak, işte uçak dolusu altınlar Eskişehir'de hava, indirildi gibi yalanlar yaptı. Bu yalanları yazanlardan bir tanesi de şu anda Eskişehir'in C H P'li belediye başkanı Yılmaz Büyükerşen. Biz bu iftiraları tam elli üç sene önce yine aynı kelimeler, aynı sözlerle duyacaktık. Yine halkın temsilcisi olan, halkın iradesi olan Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede Cumhurbaşkanıydı ve bu ülkeyi Erdoğan'a emanet etmişti. Erdoğan da aynı Adnan Menderes ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han gibi bu ülkeyi bağımsız yapmaya çalışıyordu. Ve Erdoğan için de mallarını işte Malezya, İran'a, oraya buraya uçakla kaçıracak, paralarını kaçıracak, Erdoğan ülkeden kaçacak diye iftira attılar. Ve biz yemedik. Ey Amerika emperyalizminin içimizdeki uşakları, özellikle Fethullahçı teröristler. Sultan Abdülhamit Han'ı yediniz, Adnan Menderes'i yediniz. Ama bu ülkenin kahraman evladı olan Erdoğan'ı size yedirmeyeceğiz. on beş Temmuz'da kurdun dişine kan değdi. Kan.